Biz bu sahur programı işini bir düşünelim abiler. Çünkü şöyle bir şey söyleyeyim. Böyle Ramazan'la ilgili meslekleri falan tanıtırsak bizi bir tek Nihat Hoca zorlar, gerisini siler süpürürüz.
Lan bırak. Zihni şegi sinir.
Sadi, dolapta da bir şey yoktu oğlum. Nereden buldun bunları?
Bu aşağıda bir büfe var ya, oradan aldım.
Celil, çok masrafa girmişsin ya. Oğlum senin edin ne budun ne kaşen ne lan?
Yok ya, senin karttan çektim.
Ne yapmışsın? He? Ulan Cengiz nereden buldun şifreyi?
Salih abi söyledi. Ona da pastırma aldık, hakkını helal etsin dedi.
Ulan askeriye şu adamı hala alamadı ya. Seni şikayet edeceğim Murat. Canımdan bezdim artık.
Söylemesi ne kadar kolay değil mi Ahmet Kural Bey? Sen usta binliğini nerede yapmıştın ya? He? Hangi bankanın dekontundan yapılma senin tezkere kağıdın?
Sadece şimdi sahur vakti kötü enerji yaymayalım. Gerginlik olmasın, afiyet olsun.
Olsun Murat Bey, gerginlik olsun. Sizin tezkere kağıdınız acaba hangi bankanın dekontundan?
Sadece ben peşin ödedim, dekont mekont yok.
Ama sonuçta o parayı çekmek için bir bankaya gittin. O dekont da sayılır. Söyle sen ya.
Sadi uzatma.
Sadece bak abi tavsiyesi olsun, ayrıntılarla fazla uğraşma, şeytanla başın belaya gider. Sen neyin peşindesin lan? Neyi kovalıyorsun oğlum sen?
Sen de iyice Seinfeld'e bağladın ha Salih abi. Niye kapı çalmadan giriyorsun ya? Nereden çıktı bunlar?
Ya çok güzel koktu, bana da var mı?
Var abi var, gel. Biz tabii elimizde sıra numarasıyla bankada beklemedik. Mutfak nöbeti bekledik. Anlarız bu işlerden, otur.
Bu nasıl ev lan? Allah Allah, bu nasıl bir ortam ya? Sevgili yapamamış 4 tane üniversite öğrencisi aynı evde yaşıyor gibi. Bu ne lan? Böyle sağlıksız bir ortam görmedim ben ya. Olmaz böyle şey kardeşim. Yatıyorum ben ya.
Lan sen dedin ya oğlum 2 bölüm daha izleyelim ondan sonra bende kalırsınız, bende yatarsınız diye. Allah Allah ya. Bak iyi ye, yarın akşam saat 8.30'da iftar.
Kaçta? 8.30'da mı? Yatsıdır lan o, bir yanlışın olması lazım ya.
Ahmetciğim, iftar saat 8.30'da. Ramazan hem ekonomiye hem de vücuda çok iyi geliyor. Arkadaşlar ben bile şimdiden 1200 dolar biriktirdim. Ayrıca kilo da verdim bir tane.
Oo. Tamam Salih abiciğim, tamam hadi ben yatıyorum.
Nereye yatıyorsun oğlum? Niyet et, niyet. Duyalım önce bir. Salih sufle versene.
Niyet ettim Allah rızası için orucumu tutmaya Ahmetciğim.
Tost yedim, kola içtim. Sonra kalktım.
Şunu ağzını kenarla yapma ya. Düzgün söyle oğlum ya. Kardeşim anca beraber kanca beraber, tamam mı?
Tamam. Niyet ettim. Allah rızası için oruç tutmaya. Tamam.
Heh.
Hadi iyi geceler.
Ahmet, hayırdır kardeşim? Gel otur.
Ne haber Murat? Oruç perişan etti beni. Allah günah yazmasın.
Hoş geldin kardeşim.
Sen nasılsın lan?
Vallahi ben de hiç iyi değilim Ahmet. Kan şekerim mi düştü nedir?
Aynı ben, aynı ben kardeşim. Resmen perişan oldum ya. Oğlum saat kaç oldu bak hala ağzıma bir lokma koymadım.
Ama işte Ahmet, orucun olayı birazcık da bu.
O ne demek lan?
Kardeşim genellikle oruç tutarken biz ağzımıza bir lokma bile koymuyoruz. Öğren oğlum bunları.
Sen bana muhalefet mi ediyorsun lan?
Ya muhalefet değil de sen genelde bu saatlerde yemek yemezdin.
Saati hatırlatma! Saati hatırlatma!
İnsan evladı. Zor geliyorsa tutmayacaksın o zaman.
Sen niyet ettirdin ya lan tokat biberi.
Lan bırak. Elif cüzde T harfini görsen smiley zannedersin. Sayemde iki tane sevabın oldu.
Murat! Annen baban seni yaparken çocuk yapmak için yola çıkmamışlar. Aslında başka bir şey yapacaklarmış. Çanak çömlek kil gibi. Olmayınca bari çocuk olsun demişler. Ancak ve ancak bu kadar benzemişsin. Tipe gel. Kil Murat.
Anayı babayı işe karıştırma. Alırım diş fırçasını takarım göbek deliğine Ahmet Kural.
Sen kim köpeksin lan?
Şş, o eli indir o eli, o eli indir o eli.
Sen lan?
Nefes al. Nefes ver. Nefes al. Nefes ver. Öfleme, nefes al.
Ya ne al ver al ver al ver takasa mı giriyorsun Feride gözünü seveyim. Bir kere de anlamıyor musun bunu, bu kaçıncı ya?
Ay oğlum karnının gurultusundan bir şey duyamıyorum ki. 50 kere dinlemem gerekiyor. Ayrıca hiçbir şeyin yok Ahmet.
Nasıl yok? Az önce dışarıda beklerken secdede uyuyakalmışım. Hasta bakıcı geldi, üzerimi boydan boya örttü. Morga götürüyordu beni, ölü olmadığıma zor inandırdım. Nasıl yok?
Sadece karnın aç. Hadi dayanırsın 8.30'a kadar. Hadi.
Aslında bende bir şey var da. Diyelim ki yok Feride. Diyelim ki sen bulamadın. Bak seninle kaç yıllık hukukumuz var. Hani sen bana desen ki aslan parçası sen yemek yiyebilirsin. Ye, yemen lazım desen olmaz mı?
Ahmetciğim, kendine gel.
O zaman Ahmet Kural'ın ölümünden sen sorumlusun. Bir yıldız kayıyor sayende. Dilek tut.
Ahmetciğim sesini alçalt biraz. Dışarıda hastalar var.
Ya. Feride, ben saat 8.30'a kadar bekleyemem. Benim enerjim yetmez, kalbim yetmez. Bir atıyor, bir atmıyor, bir atıyor, bir atmıyor. Tıbben mümkün mü böyle bir şey ya?
Tamam Ahmet, tamam. O zaman seni kardiyo testine sokalım, tamam mı? Bak söz veriyorum, eğer bir şey görürsem yemene izin vereceğim.
Tamam sok beni, teste sok. Nerede test?
Tamam sen bekle, ben hemşireyi çağıracağım şimdi, tamam.
Bak şuraya yazıyorum. Kesin bir şey var bende Feride. Kesin bende bir şey var.
Ahmetciğim teşekkür ederim. Temizlikçimiz yok, ben temizleyeceğim şimdi onu.
Al.
Hadi sen yat, ben geliyorum şimdi.
Tamam.
Sesini de alçalt tut, tamam mı?
Tamam.
Nereye gidiyoruz anlamadım ki arkadaş. Hemşire hanım ben daha ne kadar yürüyeceğim böyle?
Daha bir dakika oldu. Ne o? Arabalara çok mu alışıksınız?
<laughs> Hayır yani ben şimdi bunun üzerinde öyle bir koşarım ki gelen elektrik faturasını ödemek için hastane kadrosundan iki tane hemşire çıkarmak zorunda kalırsınız. Biri sen olacaksın diye korkuyorum.
Bahaneler Ahmet Bey. Anüs gibidir. Herkeste bir tane bulunur.
Arkadaş sabahtan beri her şeye bir cevap ya. Nasıl bir kin var kızım senin içinde ya? Çalgı Çengi de kesin Salihçiydi bu ha.
Hem bir şey söyleyeceğim. Sizin bu oyuncu tayfasının böyle fit, güzel vücutlu, kondisyonlu falan olması gerekmiyor mu?
Öyle mi? Vallahi sizin de normal şartlarda sarışın, uzun boylu, beyaz jartiyerli, Türk erkeklerinin fantazilerini süsleyen kalem gibi bir hatun olmanız lazımdı ki ama gel gör ki resme bak! Kuru kalem!
Dedin ya la.
Dedim ya la. Kusura bakmayın hemşire hanım. Oruç işte, açlık. Normalde hiç diyemem. Ne yapıyorsun lan? Lan! Tamam, tamam. Tamam sözümü geri aldım kız. Durdur şunu. Lan!
Ahmet bu ne?
Kalp elektrotu senin için incelesene.
Oha Ahmet, nasıl inceleyeyim ben bunu? Ha bunu inceleyecek vaktim olsa savaş ve barışa başlarım ben. Oğlum ne yaptın sen ya?
Ya şimdi anladım ki hemşirenin gazına gelmişim. İncelesene. İncelemeyeceksen beklemeyeyim ben o zaman. Yiyeyim bunu.
Tamam bekle. İlk kısımlar bayağı heyecanlı.
Değil mi?
Hikaye de oturmaya başladı yavaş yavaş. Hı. Aa burada bir climax var.
Climax ne lan?
Tıbbi bir terim, takma sen.
Ciddi bir şey değil değil mi? Eğer ciddiyse ben beklemeyeyim, yiyeyim ne olur.
Dur. Ya Ahmet.
Feride.
Hiçbir şeyin yok Ahmet.
Ay! Nasıl bir şeyim yok ya? Ne diyorsun sen ya? Binaydim. Ne diyorsun ya? Kim? Nerede?
Ya Ahmet ne yapıyorsun sen?
Nasıl bir şey yok ya? Azerbaycan'da ne okudun sen? Böyle bir şey var mı ya?
Ahmet sesini alçaltır mısın biraz? Burası hastane. Ayrıca hiçbir şeyin yok. Kalbinin maşallahı var.
Kalbinin maşallahı var. Kalbinin maşallahı var diye teşhis mi olur ya? Kalbinin maşallahı var diye teşhis koyan doktor arkadaşım var.
Ya Ahmet yeter artık, abartma ya. Hem ben de orucum, bak senin gibi mızmızlanıyor muyum?
Sen de mi tutuyorsun?
Evet tutuyorum. Yani tutabildiğim kadar işte. O yüzden sana da ye diyemem yani.
Oruç tutmayan tanıdık bir doktor var mı?
Ahmet.
İyi tamam ben gideyim o zaman. Sessiz sedasız bir köşede öleyim.
Görüşürüz Ahmet.
Görüşürüz Feride.
Hadi bismillah. Buyur Feride.
Allah'ım çok şükür. Çok şükür Rabbim verdiğin nimetlere. Bu ne lan?
İftarlık işte oğlum, adettendir.